Ne oldu? Merhaba, selamünaleyküm arkadaşlar. Can Can sıkılmış. Buraya gelmek istedi. Maşallah bizim damat da sapları dağ gibi kaymış. Balya dağı olmuş resmen. <laughs> Ay dikkat et oğlum. Dikkat et. Oturabilir miyim? Burası <laughs> iyiymiş gerçekten.
Arkadaşlar dedi.
<laughs>
Dedi.
Manzara güzel. İneklerim orada. Sarı kız. Merhaba. <laughs> Komşularım da beni görüyor tabii burada. <laughs> Merhaba. Canca. Güzel mi burası?
Yok.
Yok mu? <laughs> Manzara güzel değil mi? Güzel mi manzara?
Anneanne cime cime.
<laughs> Güzel değil mi oğlum manzara?
Yo dedi.
Değil mi? Yo değilmiş manzara güzel. İnelim mi? Aşağı inelim mi?
Yo no dedi.
Aşağı inelim mi oğlum? Sinek ısırdı.
Teşekkür dedi.
Taş var mı? Tamam.
Yomulu taşamayım.
Hı.
Taş.
Taş oğlum. İnelim mi?
Yomulu taş.
İçeride ineklerimiz sağlıyor.
Anneanne cime cime cime.
Makinelerin başına varalım mı?
İyi mi?
Hı?
Anne.
Annem.
İyi mi?
Ee, inekle. Orada.
İyi mi?
İnelim mi? Hadi inelim gel. Aa, inelim. Can inmek istiyor. İnelim artık.
Arkadaş.
Arkadaş dur dikkat et. İnmeyecek miyiz? Arkadaşlar Can'ın inmeye niyeti yok. İnelim oğlum. Burası çok yüksek. Arkadaşlar ben çocukken ağaçlara çok binerdim. Annem sürekli oklavayla <laughs> indirirdi beni. Bir an zirveye tırmanmak istedim. İşte Can da çıkmak ister düşer şimdi. Yani ben düşerdim aslında. Can Can inelim mi? Buradan kolay çıkılmış aslında.
Anne.
Annem.
Yok ben yok.
Burası resmen sap dağı olmuş arkadaşlar. Saman dağı.
İnelim mi oğlum? Hadi inelim. Makineler çalışıyor.
Ne?
Anneciğim. Makineler çalışıyor ya. Hadi inelim.
Yo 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 hayır.
Sağlıyor ya. Gel. Makineler çıkartalım.
Ne?
He. Ama hayvanlar zarar görebilir.
Aşağı.
Gel gel, dikkat et. Gel, tutar mısın elimi?
Anne!
Gel hadi inelim. Gelir misin?
Ne?
Tutar mısın elimi?
Ne?
<laughs> Gel annem inelim.
Ne?
Gel inelim. Ha, dikkat et. Hayır, oraya yaklaşma. Dikkat et. Gel. Ha, dikkat et. Tamam tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşürüz.